Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Polywar sezon 1 adlı bir oyun oynuyoruz. Çok güzel duruyordu oyun. Buna eğiliyorsun böyle, anladım. Mermi sıkıyorsun, tamam. Şöyle vuracağız değil mi? Tamam, mağaza diyor. Bunu verdi lan direkt. Neyse, tamam. Ve mermi. Oğlum, nereden? He, direkt şöyle vuracaksın. Anladım. Sensitivitesini arttırabiliyor musun? Dur be. Sensitivitesi nerede? Hadi yok, şuradaymış. Arttıralım birazcık. Tamam. Tamam, bu bana uygun aga. Oğlum bu ne? Güzel, güzel. Oğlum ben bu oyunu çekerim lan. Güzelmiş. Tamam. Şimdi neyse tamam, hadi başlayalım direkt. Tamam. Direkt şöyle girelim işte. Bu oyunu cidden beğendim bu arada. Oğlum ne oluyor? Lan niye kasıyor lan? Oğlum ne oluyor? Ha, düzeldi. Oğlum dur ya şimdi. Uygulamadan galiba kaynaklı, bilmiyorum. Bekle dur be. Düzelmesini bekliyorum. Ha, tamam düzeldi. Ya da ilk defa oynadığımız için de olabilir. Bilmiyorum. O dur, ateş ediyor, ateş ediyor, dur. Biz mavi miyiz? Kırmızı mıyız? Kırmızıyız, kırmızı. Vur vur vur. Vur abi şunları, vur vur vur. Bir öldü. Dur. Öleceğim. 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 Bir daha öldü, orada hala var ama o. Dur. Tamam tamam dur. Oğlum canım çok az. Vur abi, vur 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 vur. Öldü öldü. Tamam, diğeri gelmesin, dur. Diğeri gelmeden. Oğlum, buraya gelince kasıyor lan. Burada bir şey yok ki. Biri falan mı geliyor ya şu an? Yalnız adamın arkasından vurduk ya, neyse. Tamam dur. Şuradan şöyle vurayım. Dur, mermi yenile, tamam ilerle. Bu oyun güzelmiş lan cidden. Ya beğendim abi. Yani ben genelde yani güzel oyun çıkmaz diye tahmin ediyorum. Beğendim lan oyunu. Öldüm oğlum. Tamam. Tamam geriden başladık. Bu oyun oynanır lan. Grafiklerini de beğendim.
Tamam, silah düştü. Dur. Biri vuruyor beni. Dur ha. Öldü mü? Öldü, tamam. Bir yerden saldıracaklar şimdi gibi de geliyor da. Gerçi burası onların mekanı, saldırırlar burada. Orada, orada. Dur. Ha, burada biri var. Tamam, biri öldü. Diğerini de öldür. Ölecek galiba bizimki. Dur. Vurayım şunu. Oğlum dur, öleceğim, öleceğim. Dur, bombam var benim. Sesi açayım azıcık. Gel, dur geldi. Ha dur, yine geldi. Gelecek. Nerede, nerede? Direkt rastgele vurdum. Koş ama koş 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 abi koş. Ha burada. Vuramadım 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 vuramadım. Lan oğlum ne oldu? Dur. Bug'a girdi az önce, dur. Öldü. Tamam. Şunu da vur, şunu da vur, şunu da vur. Tamam, öldü öldü. Tamam dur dur dur. Bu oyunu kötü oynayabilirim bu arada yani. Yani bu oyunu sadece eğlenmek için oynuyorum. Bu videoları sadece eğlenmek için yani çekiyorum. Eğlendiğim videoları da size atıyorum sadece. Yani iyi oynayıp kötü oynamaya bakmayın. Şuradan geçeyim de şuraya. Ama oyun gerçekten bu arada güzelmiş. Size kesinlikle öneririm Polygon oyun ismi. Söylemiş miydim bilmiyorum. Orada bir var mı? Grafikleri sanki ben de öyle bir nostalji hissi yaşatıyor. Niyedir bir fikrim yok. Oğlum ne yapıyorsun? Vur abi adamı, adam var karşında. Mermisi mi yok? Geç geç ya. Tamam, öldü mü? Öldü. Dur orada. Ne oldu lan? Tamam. Birden o. Oğlum dur, ne oldu? Öldü. O öldü, tamam. Başka biri var mı orada? Var gibi, silah sesi geliyor çünkü. Dur. Size gelmiyor mu bilmiyorum, bakmadım. Bakacağım ama bu videoda. Bu video çünkü. Dur. Yani bu videoda ben yani sesi açacağım çünkü silah sesi falan size de gelsin. Dur, vuruyor nerede? Dur ya. Dur. Pardon. Yok.
Tamam. Dur ben de geliyorum. Ben şurada. Ben bu arada karşımdaki adamı biliyor musun onu bilmiyorum yani, yanlışlıkla falan vurmuşumdur da kesin. Pek bakmadım. Bizden değil sandım ben bir an, dur. Ne oluyor lan? 30 saniye sonra bitiyor diyor. Dur dur, öldüm. Öne gitmesinler, dikkat edin. Aa, yukarıda bu arada yazıyormuş. Ben nasıl öne geçtikleri falan yazmıyor diyordum. 49 bizden değil, tamam. Alırız abi maçı. Vuruyor vuruyor vuruyor. Lan ne oluyor? Nereden vuruyor bu? Oh. Abi neyse tamam, kazandık. Bu oyun gerçekten çok güzelmiş. Bir kez daha oynayacağım oyunu. Tamam. Bu oyunu gerçekten çok beğendim abi. Yani mükemmel bir oyunmuş. Play. Tamam, başlayalım. Nerede başladık lan, bu ne? Eğilme var mı? Ha vardı değil mi? Doğru doğru, eğilme vardı. Bura bizim mekan, yukarı çıkalım. Bunlar bizden mi? Aa, bunlar bizden değil. Lan bunların ne işi var burada? Canım bitti lan, dur dur. Şuraya geçeyim. Şuraya geçeyim. Dur, silah sesleri yakında geliyor. Şuraya geçeyim bari. Silah sesleri çok yakın geliyordur. Yok, şu an uzak. Şuraya geleyim de. Ama canım fullenmiş. Tamam. Şöyle çıkayım ben bari de, yakından geliyor şu an silah sesleri. Neredeler? Orada biri var sanki. Dur. Kaçtı, dur. Tamam, vuracaktım da. Dur. Ha, şurada öldü. Var mı başka biri orada? Tamam, yok gibi. Neredeler? Oradan mı? Nerede? Nereden geliyor o ses? Ha, oradaymış, tamam. Tamam, öldü. Nereden geliyor? Ha, şurada. Öldü, tamam. Şurada da bir var. Hadi hadi vur vur abi vur. Öl, tamam öldü. Şurada da var. Dur. Lan oğlum hayır hayır hayır, dur dur dur, öldüm. Bizim öne geçmemiz gerekiyor. Orada birkaç kişi öldürdüm.
Dur. Tamam, öldü bu. Canım artsın. Ha, buradalar. Abi direkt döndü bu. Dur, bekle. Hayır. Öl. Tamam. Nereye gittiler lan bunlar? Ha, burada. Öldü. Oğlum bunlar bot mu ya? Direkt böyle arkasını dönüyor. Ne oluyor? Ses nereden geliyor yani? Buradan mı geliyor? Buradan geliyor galiba. Bakayım bir. Tamam, öldü bu. Dur. Öldü bu da. Abi. Arkadaşlar burada birazcık burnum akıyor. Hastayım azıcık. Şu silah. Aynı silah mı bu? Bakayım bir. Değil. Tamam. Bu silah galiba daha iyi. Dur. Vurayım şunları. Tamam, öldü. Güzel. Ha dur, burada varmış. Güzel. Burada çıkıyorlardı bir ara ya. Burada varlar mı şu an? Bakayım. Burada. Bir tanesi. Öldü. Bir tane daha var orada. Dur. Dur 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 dur. Öleceğim dur. Dur öleceğim. Vur abi. Öldü. Tamam, bir tane daha geliyor. Hiç vuramadım. Öldü ama. Tamam. Bu ne? Dur. Dur dur dur. İyi. Vuramadım. Öldü, tamam. Oradan gelecek gibi her an ama. Ben bir vurayım, belki sesini duyarım. Geldi. Öldü. Bir tane daha vurayım, belki gelir biri. Bir tane daha vurayım. Umarım arkadan gelmezler. Tamam, bu da öldü. Bir tane daha gelir %100. Dur. Buradan. Yok, bu daha iyi. Elimdeki silah daha iyi. Şöyle vurayım, ha gel biri. Dur dur. Dur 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 dur. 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 Öldürdü ya, hayır. Neyse biz öndeyiz, alırız bu maçı. Şöyle ileri ekleyeyim ben. Yavaş gideyim. Orada var mı? Ben ne görmüyorum? Ha, şuradaymış zaten. Öldü, şu öldü. Bu yola kaç. Şurada da var. Şuradalar.
Tamam, öldü bu da. Burada da var. Tamam, bu da öldü. Bayağı öndeyiz, alırız bu maçı. Şurada da geliyor. Tamam, aldık. Güzel. Neyse arkadaşlar, iki maç oynadık. Bence bu video bu kadar yeterli. Güzeldi. Ben bu oyunu daha çok oynayacağım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.